Evet beyler, bugün Clash of Clans'ın saldırı taktikleri bölümünün iki, ikinci bölümündeyiz. Bugün full okçu ile saldıracağım. Ordumu görüyorsunuz, fulldür. Herhangi bir yardımcı bir şeyle saldırmayacağım. Şimdi deneyip bakıp göreceğiz yani. Bir önceki videomda nasıl olduğunu gördüğünüz karışık. Bence gayet güzel. Bir güzel adam gelse böyle. Bayağıdır bir girmeyen. İyi olacak ama. Hı, ah. üç dört saat daha önce girmesi daha iyi olacak. Oo, alabilir miyim? Ha. Önce hiç bakmadan gidelim. Hepsini almam için full köyü öldürmem gerekiyor. <clears throat> Bu geç. Bunu da geç. Bazen böyle oluyor. Çok uzun oluyor. Bu son güncellemelerde oyuna gelen yeniliklerde sadece. Cadılar Bayramı içeriği falanla alakası yok. O güncellemelerden sonra böyle köy ararken sorunlar oluştu işte artık. Yönetimi ben bu Clash of Clans yapımcılar bunu bir şekilde halletmeleri lazım bence. Her neyse şimdi ha bu olabilir mi? Hmm. Bunun da işte yapmıyorum. Altının nerede olduğu belli değil. Hadi be. Ah. Evet arkadaşlar. Biraz, tepkim biraz garip oldu. Ih, ama olsun. Şimdi yüz doksan iyi bir rakam ama saldırsam neyse. Bunu tahmin etmiştim bu tuzaktan çıkacağı. Biraz havanın az hasar verebileceği şekilde dağıtalım. Şu köy binası kötü ya da hiç karışmadan ayrı ayrı yavaş yavaş girelim. Şuradan da hafifçe salalım. Buradan da hasar kazanmak için ya da şuradaki iksirleri alırız. Evet. Güzel bir saldırı olacak gibi duruyor.
İnşallah Barbar Kral görmez. İnşallah tabi. Ve gördü. Bir de onunla uğraşacaklar bunlar tabi. Hı, saldırmayın. Eyvah. Askerler bitti. Çok kötü saldırı oldu ya. Ne kadarını aldık biz? Yüzünü yok. doksanını aldık galiba. Ha işte seksen bir. Bu benden kaynaklanan bir şey galiba. Her neyse. Bugünlük de savaş sonuna geliyoruz. Videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki saldırım full barbar olarak çekeceğim. İnşallah çekersem. Bu arada sihirbaz kulemi dördüncü seviye yapmayı olarak düşünüyorum. Ee, bin iki yüz seksen bir trilyon yani Türk parası olarak yaparsam bunun ikisini de dört yapmış olacağım. Ee, kuş hava sav ay kuş diyorum ya. Hava savunmasında artık inşallah yaparım. Şunu şimdilik yapmıyorum. beş gün diyor. Bir inşaatçı boşuna gitmesin. Ona da acelesi yok diye düşünüyorum. Ama bence yanlış düşünüyorum. Çünkü bu oyunda neyi geliştirsen yani bir engeli yok yani. Hata yapmasın, neyi geliştirirsen iyidir. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir, bir sonraki videomda full barbar barbar o, o, saldırısı yapacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.